Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Rebel Inc'te yeni bir video ile daha sizlerin karşısındayım. Efendim, geçtiğimiz bölümde Suriye operasyonunu başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş ve isyancıları bastırmıştık. Bu videoda ise yeni bir haritadayız. Fıstıkçamı Orman haritasındayız. Gördüğünüz gibi dağların, tepelerin, nehrin ve ormanların sık olduğu bir efendim harita. Bu haritada yeni operasyonu başarılı bir şekilde yürütüp isyanı bastırmaya çalışacağız. Oyun bize sık ormanlar bu kırsalda bol bol bulunur. Yolların sınırlı olması hareketliliği önemli ölçüde azaltır demiş. Bakalım nasıl bir operasyon gerçekleştireceğiz, göreceğiz. Yine bizim Baba Yiğit abimizle oynayacağız. Bu Baba Yiğit abimizi ben çok seviyorum gerçekten. Büyük adam. Büyük adam vesselam. Yeni danışman açıldı mı acaba? Bir bakacağım bakalım. Yeni açılmış danışman varsa onları da koyayım. Bakıyorum bakıyorum. Burada bir adam daha açılmış. Ben şu an denetçiyi koyuyorum. İsyancılar yöreyi ele geçirdiğinde itibar kaybını azaltıyormuş. Lojistik uzmanı diye bir adam gelmiş. Güvenli ve istikrarlı yörelerde askerlerin intikal süresi hızlanır demiş. Bunda çok bir sıkıntımız yok. Bu arkadaş daha iyi, bizim itibarımızı arttırsın abi. Yeni danışmanlarımızla birlikte bakalım devam edeceğiz. Normal zorlukta oynuyoruz yine. Ve operasyon ismimizi ormanlı bir harita olduğu için yağmur operasyonu koyuyorum abi. Operasyonu. Yağmur operasyonu ile birlikte ağaçlar suya tekrar kavuşacak ve isyanları bitireceğiz bakalım. Yağmur operasyonu başlıyor. Şimdi istikrarı sağlayacağız falan fistan fişten. Şu bölge biraz daha açık arazi. Ben şöyle merkezde büyük şehrin olduğu bölgeyi kontrol etmek istiyorum açıkçası. Ona göre de kendimi şu anda atadım. Bölgeye kampımızı kurduk. İlk olarak yine keşif kollarımızı açıyoruz. Yozlaşmayı açıyoruz ve uluslararası yardımları açıyoruz. Bu sefer farklı olarak biraz yerel milisler de kursam mı diye düşünüyorum. Bu destek seviyemizi azaltacak ama ne yazık ki. Destek seviyesini azaltacağından dolayı şu anda hiç uğraşmayalım abi. Yağmur operasyonunda bölgenin farklı yerlerine etkili bir şekilde müdahale etmenin yollarını belirlemek için her şey oluşturacağız. Girişimlerin uygulamasını hızlandırıyor. Bunu da aç abi. Bunu da aç. Bekleyelim şimdi biraz. Ya da beklemeyelim. Şuradan devam et abi. Enflasyon yeterince fazla olmayacak zaten. Şimdilik yapacağımız tüm yardımları yaptık. Enflasyon arttı farkındayım ama hızlı bir şekilde gerçekleştirelim bu yatırımları ve halk bize güveni duysun istiyorum. Eko Papa'da hemen hızlıca keşfimizi sağlayalım abi. Orada istihbarat toplayalım. Bölgedeki durum nedir öğrenmek istiyorum çünkü. Yeni bir açılan bir şey var mı burada bakıyorum. Kalkınma müzakereleri falan yapabiliyormuşuz.
Bunların normal şeyler. Şu an orduları zaten çağıramıyoruz biliyorsunuz. Evrensel adalet, bak bu bize itibar kazandırıyor. Güzel. Destek seviyesini bayağı arttırıyor. Ek diplomatik seçenekler sunacak. Demokratik dönüşüm. Demokrasi kurmak için bak bak of bunları falan yapabiliriz. İtibar kaybedersek ama. Şu an itibarla alakalı ciddi problemlerimiz yok. İstikrar sağlamaya başladık yavaş yavaş bölgede. Yakında isyancılar çıkacaktır. İsyancıları biliyorsunuz olabildiğince bastırmaya çalışacağız ama yine de patlıyor bir yerlerde isyancılar. Ne diyor şimdi? Yardım kuruluşlarına tam erişimi verdim. Şimdi ben biraz hemen hızlıca yatırımlarıma başlamadan önce bir yolsuzluğu direkt daha başlamadan önce yolsuzluğu bitirmek istiyorum. Yatırımlardan önce bir yolsuzluğu bitirirseniz her şeyi bitirirsiniz abi. Birazdan ordu kurmamı sağlayacak oyun. İstikrarsız. Okur yazarlık kursu yardım kuruluşu tarafından tamamlandı. Çok güzel. Ne olmuş? Kuraklık. Temel yardım yapalım. Ne yazık ki yolsuzluğu arttırdı ama yapacak bir şey yok abi. İnsanları orada yalnız koyamayız. İsyan söylentisi çıktı. Ordu girişimlerine izin verilmiş artık. Koalisyon güçlerini hemen topluyoruz. Koalisyon güçleri biliyorsunuz en hızlı toplanabilen askerler. Hemen koalisyon güçlerini toplayıp onlara bir de tercüman vermek zorundayız. Yoksa sıkıntı çıkacaktır. Olabildiğince isyancılara hemen saldırmak yerine isyancıları öncelikle kontrol altında tutmaya çalışacağız. Plan bu. Şu an belli kontrol ettiğimiz... Aha! Çok güzel. İsyancıların çıktığı yer var ya, müthiş abi. Her zaman böyle isyan edin oğlum. Her zaman böyle isyan edin. Aha, isyancı kampı da direkt dibimizde çıktı. Oğlum siz ne güzel isyancılarsınız lan siz. Siz adamın dibisiniz oğlum. Kampı yok ettik. Siz var ya hep isyan edin lan. Size büyük saygı duydum şu an. İsyancılara hiç saygı duyacağımı düşünmemiştim. Bu sefer duyduk abi. Aldılar orayı, farkındayız abi. Sıkıntı var mı derseniz yok. Sıkıntı bizim için zerre yok abi. İstikrar sağlanmaya başlandı bu arada gördüğünüz gibi. Yolsuzluk ciddi derecede artıyor şu anda. Biraz beklemek zorundayız. Yolsuzluğun bu kadar artmasını istemiyoruz tabii ki de. İsyancılar buraya kaçıyor. Farkındayım, isyancıları birazdan tamamen kökten kazıyacağız. Oo, ama bak bu olmadı bu. Abi İHA'ları açmak zorundayım. İstihbarat elde edelim. Ani saldırı riskini ortadan kaldırmalıyım. İsyancılar bu tarafa doğru kaçarsa bizim için çok verimli olacak. Kaçacakları yer önemli abi. Ama ne yazık ki kuzeye çekildiler. Onlara saldıracağım olabildiğince. Ya sürekli çekilecekler onlar. Yapacak bir şey var mı derseniz yok. Merkezden destek geliyor abi. Bilinmeyen şans.
Baskını başlat. Güzel. Oğlum her yerde isyancı çıkıyor. Yavaş lan. Abi uçağı bir aktifleştir hemen. Bombalamaya başlayalım abi. Yolsuzluk fazlaca arttı. Vallahi kardeşim bak. Bırak oradakileri. Oradaki bir yok et. Kaçsın onlar. Şimdi ben bu isyancıların ne yapacağımı biliyorum. Şuradaki isyancıları bir hemen hallederek işe başlayalım. Uçaklarım da devrede artık. Ben bu isyancıları silerek başlayacağım direkt abi işe. Şurada şu anda bize sıkıntı çıkaracaklarını zannediyorlar ama öyle bir şey yok. Öyle bir şeyi kimse bize yapamaz. Köprü var burada. Köprünün karşısında tutmak zorundayım. Bu isyancıları yok etmek istiyorsam. Bu arada şu an hayvani derecede itibar kaybediyorum. Bu niye böyle? Oha! İtibardaki kayıba bak. Oha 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 oha. Yolsuzluk bu kadar riskli değil ya. Bu kadar fazla bir yolsuzluğum yok. Şimdi hemen bunları sil abi. Sil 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 sil. Ne oldu? Projeyi onayla. Turizm patlasın abi. Güzel. Abi şu an hayvani bir şekilde <laughs> kayıp yaşıyorum şu an. Çok ciddi bir kayıplar yaşıyorum. Öyle böyle değil hem de. Dur bakalım, askerler konuşlanıyor şu an. Bu destekte bu kadar itibar kaybı neden fazla? İnsanlar bizde sıkıntı mı çıkarıyor? Ne yapıyor? Yani bir problem yaşamıyorum ben kendi bir çapımda yani. Bence bir <laughs> problem yok. Demokrasi diyelim abi. Bir yerden bir artık tutmamız lazım. Oha! Bu niye bu kadar fazla eksi yiyorum? Şunu bir at bakalım şuraya. Bir dakika. Kaçırdık, çok güzel. Yolla şuraya. Güzel. Eve göndermek mecburiyetindeyim. Yoksa zaten oyunu kaybedeceğim. Ne oldu? İstikrar eksikliği yüzünden kaybettik. Aa. Kamu girişimlerine yeterince yardım yapmadım mı? Oğlum ne demek yapmadık lan? Ne demek yapmadık oğlum? Nasıl yapmadık? Şöyle bu sefer bu bölgeyi seçtim. Vallahi abi şu an bence çok güzel gitmişti yani. Her şey yeterince kılıfına uygun bir şekilde bence gitmişti abi yani <laughs> bence. Tabii yani. Şöyle o zaman yardımları bir başlatalım hızlıca. Enflasyon <laughs> yüksek olacak ama sıkıntı yok, düşen enflasyon. Biraz yardımları hızlı yapalım. Yolsuzluğu fazla arttırdık galiba ya.
Yani isyancılarla savaşmak, hızlıca onları yok etmek yerine yolsuzluğu kontrol altına alsam, isyancıları bekletsem biraz daha verimli olacak gibi geldi o zaman bana. Bekleyeceğiz o zaman. Yağmur operasyonu her ay yatırım alacak. Güzel. Bu bildiğimiz şeyler. Tamam. İstikrar arttırılıyor şu anda. Yardım kuruluşları da yardım etsinler gerçekten. İstikrar neden öyle hayvani bir şekilde ciddi düştü yani ben onu anlamadım. Tamam. Şu an elimizdeki parayı farkındaysanız hiç harcamıyorum. Bekletiyoruz abi. Acelemize gerek yok. Ordu girişimlerine izin verildi. Bakın normal ordu yolsuzluğu arttırıyor biz. Tamamıyla abi normal ordu yerine farklı şeylerden gidiyoruz. İHA'larda falan da yapalım. Güzel. İHA'lar tespit ediyor. Nerede bakalım isyancı? Tamam, isyancı direkt köşeye sıkıştı. Kaçabileceği nokta şu köprü var. Yolsuzluğu benim çok ciddi düşürmem lazım bu arada. Yolsuzluk ve enflasyon bizim ciddi sıkıntılar yaşadığımız konular. En çok yolsuzluk bize problem yaratıyor, enflasyon değil de. O yüzden en ciddi bir şekilde yolsuzlukla uğraşmam lazım. Şu an isyancıların kaçacağı tüm noktaları kontrol altına aldım abi. Daha gidebilecekleri hiçbir yer yok. Çok güzel. Tamam. Yolsuzlukla mücadele. Yolsuzlukla mücadele edelim hemen. Halkın desteğini sağlamak zorundasın abi böyle, yoksa olmuyor. İsyancı kampı tespit edildi. Kampı vurduk. Sıkıntı yok. Kampı direkt yok ettik abi. Yani yolsuzluğu %20'nin altına düşmesini istiyorum. Baskın başlat bakalım ne olacak. Destek azaldı ya. Buranın ne olduğunu bilmiyoruz da. Bize saldırı geldi. Sıkıntı yok. İsyancıların ağzına küreği koyduk abi. Şimdi bir tane normal yerel asker basmak zorundayım. Sonra bir isyan şeyleri, yolsuzlukla mücadeleyi hemen bir arttıralım. Of. Şurada da isyancı çıktı ki birader. Yerel milisler bas diyenler oluyor bana arkadaşlar. Bir boka yaramıyor ya. <laughs> Ben denedim zamanında kendim oynarken. Ben milislerin bugüne kadar bir boka yaradığını görmedim. Şahsi kanaatim değil bu. Gerçek. Bugüne kadar ben milislerin bir boka yaradığını görmedim. Koalisyon güçlerini kuvvetlendirip bunları yok edeceğim hemen. Güzel istikrarı sağladığımız bölge oldu. Nasıl buraya kaçmalarına izin verildi ya?
Şu arkadaşlara baskın düzenleyelim. Hatta bak şöyle bir şey yapacağım. Bunlar direkt saldırsın. Hepsini aynı noktaya. Dur dur. Şöyle bir yol. Şuradan. Bekle. O isyancıların o bölgeyi alması benim için sıkıntı değil. Şunları da doğuya süreceğim. Hepsini bir noktaya sıkıştırmak istiyorum şu an. Nasıl ya başarısız oluyorum? İsyancıların bir noktaya kaçmasını istiyorum. Tamam mı? Saldır abi. Saldır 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 saldır. Farkındayım isyancıların ne yapmaya çalıştığının. Biz onu biliyoruz abi. Sıkıntı yapmayın, biz masadayız. Bizim olmadığımız masa yok. Ne oldu? Özür dile, sıkıntı yok. Özür dilemek erdemliktir. Alt tarafı birkaç kişiyi vurduk yani. <laughs> Ne olacak abi bundan? Abi bizim birliği imha ediyorlar. Kısa dönem daha kalmak zorunda bunlar. Bizim halkla iyi ilişkiler kurmamız lazım. Yani bunu yapmak zorundayız. Şöyle hemen yatırım yapalım. Halka yatırım yapmazsan olmuyor abi. Oğlum yalnız çok ciddi saldırılar yiyoruz şu anda. Keşif yap artık. İstihbaratını topla artık. Topla artık be adam. Topla artık be adam. Bir tane daha adam ver. Güzel. Uçaklar etkili. Tamam. Hepsini sıkıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ciddi krizler yaşamıyoruz. İtibarla alakalı problem şu an yok abi. <laughs> 36 seviyesi iyidir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Biz bu vizyonu gösteren bir adamız. Şurada kamp var bu arada. O kampı hemen yok etmem lazım. Kampı hemen yok et. Yolsuzlukla mücadele yapmak lazım da. Oğlum her şeyi yapmak <laughs> lazım da yani. Yapamıyorum. Her şeyi birden yapılmıyor. Buradaki isyancılar yok olacak artık. Bak. Bak ciddi krizler yaşanıyor şu an. İsyancılarla konuşmayı... Aa! İtibar azaltıyormuş o. Hiç farkına varmadım onun. Ya oğlum bu itibara bu kadar böyle darbe vurulmamalı ya. Bu ne oğlum ya? <laughs> Ne abi?
Ya bu kadar itibar kaybettirecek bir durum olmamalı bu. Köylüleri destekle. Daha fazla araştıralım abi. Tamam, destek seviyem arttı. Şunları yollamak mecburiyetindeyim artık. İsyancılar konuşmadı benimle. O yüzden hayvan gibi itibar kaybettim. Şu an itibarım çok kötü. Ama sıkıntı var mı derseniz kardeşim yok. Biz bu işi <laughs> başaracağız. Biz bu işi vallahi oğlum bir şeyi başaramıyorum ben bu arada şu an. <laughs> Başaracağım dediğime bakmayın yani. Yok öyle bir şey. Güzel. Hadi abi yok et. Aa. Bittik ne ya? Konuşalım. Barış görüşmeleri kabul edildi en azından. Git abi. Hiçbir şekilde saldırılara şu anda müsaade etmemem lazım. Yine evine gidecek abi bizim askerler. La gitmeyin la, durun la. Battık. Bittik. Yok olduk. Abo. Kardeşim ben daha ne kadar yatırım yapayım size ya? Daha benden ne istiyorsunuz ya? 10 altın gelsin, destek alacağım biraz. Hayda. Tamam, destekte biraz daha yine iyiyiz. Mültecileri mecbur reddedeceğiz yani. 4 itibar anasının gözü be. Dur oğlum itibar. Lan adamlar ağzımıza sıçtı lan. Oo, ilk defa bu kadar zorlandım. Oğlum itibar çok boktan sebeplerle hayvan gibi düşüyor. Abi ben gayet başarılıyım. İsyancıların kafasına kafasına vuruyorum ama itibar çok saçma sebeplerle düşüyor ya. Ben bunu başaracağım. Kafaya koydum. <laughs> Kafaya koydum. Yağmur operasyonu. Operasyonum isyanı yenemedi. İtibarım mahvoldu ve ülkeden kaçmak zorunda kaldım. Oğlum biz bak geri dönüşümüz muhteşem olacak bak. Geri dönüşümüz muhteşem olacak. Görüşeceğiz. Arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde bu isyancıların ağzına kürekle vuracağız. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.